Batıl olan satışlar. Sual: Alışveriş yapıyoruz ama dinimizin bu husustaki hükümlerini bilmiyoruz. Bu ilim bilinmezse ne olur? Cevap: Alışveriş ilmi bilinmezse günaha girilir. Bazı fasit satışlar gayrimüslim ülkelerde caizdir fakat batıl olan satışlar gayrimüslim ülkelerde de caiz değildir, haramdır. Batıl satışlardan bazıları şunlardır. 1. Mal sayılmayan şeylerin satılması batıldır mesela kan, kendi ölmüş hayvanın leşi mal değildir. 2. Mülkü olmayan şeyi satmak batıldır. Mesela denizdeki balığı yakalamadan önce satmak batıldır. Satış yaptıktan sonra balıkları tutup müşteriye verse yine sahih olmaz. Balıkları tuttuktan sonra satılır. 3. Henüz yavru doğmadan ve ineğin memesindeki sütü sağmadan önce satmak batıldır. Memedeki sütü satabilmek için ineğin sahibine sütün değerine yakın bir para ödünç verilir. İneğin sahibi de hayvanından çıkan sütü her gün ödünç verir. Sonra takas yoluyla ödeşirler. 4. Ağaçta belirmemiş olan meyveyi satmak batıldır. 5. 7 yaşından küçük çocuğun alışverişi batıldır. Ancak çocuğun eve getirdiği şeyleri ana veya babası görüp razı olursa alışverişi sahih olur. 6. Canlı hayvanın etini tartıyla satmak batıldır. Fakat satıcı tartıp hesap eder, şu kadar lira der. Alıcı da bu koyuna o kadar lira veriyorum derse mahsuru olmaz. 7. Ayakkabıyı henüz yapmadan satmak batıldır. Ismarlama suretiyle satmak caizdir. 8. Leş derisini dabağlamadan satmak batıldır. Leşin kemikleri, boynuzu, tüyü, kılı satılır domuzdan başka eti yenmeyen hayvanları ve haşeratı ve balıktan başka deniz hayvanlarını ancak kullanmaları faydalı olduğu zaman satmak caiz olur. Domuzdan başka eti yenmeyen hayvanlar besmeleyle kesilince veya avlayınca derisi temiz olur. 9. Bir binanın üst katı yıkıldıktan sonra yalnız bu üst katını satmak batıldır. Çünkü mal kalmamıştır. Mevcut olan mal satılır. Hak yalnız olarak satılmaz.'' Bunun için alınacak maaşı almadan önce satmak, bunların çeklerini bankaya kırdırmak batıldır. 10. Bir kimse cinsini söyleyerek bir şey satsa, bu şey başka cinsten çıksa satış batıl olur. Mesela bulgur diye alıp pirinç çıksa batıl olur. 11. Kaybolan eşyayı satmak batıldır. 12. Falan şey olursa veya olmazsa bu malı sana sattım diye satış yapmak batıl olur. Mesela Polatlı il olursa bu malı sana bin dolara sattım veya deprem olmazsa bu evi sana elli bin liraya sattım demek gibi. 13. Satıcıya ve müşteriye faydası olmayan şartla alışveriş sahih olup şart edilen şey yapılmaz. Mesela binmemek şartıyla bir hayvanı satmak, müşterinin kendi giymemesi şartıyla elbise satmak, başkasına satmamak veya hediye etmemek şartıyla satın almak sahih olup, bu şartların hepsi boştur yapılmaz. Mesela kesmek şartıyla koç satın almak sahihtir fakat şart geçersizdir. Bir malı bu şehirde satmamak şartıyla satın almak sahih olup şart batıldır. Bir evi yıkmak şartıyla satın almak sahih fakat şart batıldır. Yani yıkmak gerekmez. 14. Bir satışta malın ve paranın ikisi de değin olursa alışveriş sahih olmaz, batır olur. Deyni Dein karşılığı satmak batıldır. Bunun için her çeşit alacak teslim alınmadan önce hiç kimseye veresiye satılamaz. Kendinde bulunan mala ayn, kendinde bulunmayana dein denir. 15. Ücretle ibadet yaptırmak veya ibadetin sevabını başkasına satmak batıldır.